Yemeğimizi de yedik.
Ya. Evet, çok çok tokum gerçekten. Ne yapalım?
Bilmem. Alışverişe gidelim.
Hadi gel. Ben saçımı boyat boyatacağım.
Ben boyatmışım zaten. Zaten boyalı. Neyse saçımı bir daha boyatırım.
Başka bir rengi boyatırsın.
Evet.
Ben saçımı hangi rengi boyatacağım tahmin et.
Ben farklı bir araçla geleceğim. O çok hızlı gidiyor. Ayaç, ayaç, ayaç. Hemen bineyim şuna.
Ben ne, ben ben saçımı hangi rengi boyatacağım söyleyeyim mi?
Hangi renk?
Beyaz.
Hmm, ne yapayım?
Evet, merhaba. Saçımı beyaza boyatacağım.
Hangi? Hiç beyaz saç olur mu be? Düşün bir.
O şimdi ben beyaz yapacağım bu sefer.
Evet, bugün tişört pişiriyoruz Zeynep.
Evet, başlattım.
Herkese selam arkadaşlar, ben Zeynep'in abisi.
<laughs>
Videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Evet.
Kanalıma abone olun.
<laughs> Onun kanalı yok arkadaşlar. Benim kanalım var. Evet. Ay bir saçımı boyatayım ya.
Ben gel.
Hemen.
Ben şaha gireceğim.
Ben beyaza boyatacağım. Sen hangi renk?
Ben Merve Bella Bella olacağım da.
Hangi rengi boyatacağım?
Hmm.
Maviye mi?
Yok, beyaz güzel.
Beyaz mı? Ben boyattım beyaza. Sen de mi beyaza boyatıyorsun?
Evet.
Çok güzel oldu. Hadi gel evimize gidelim. Ne yapalım? Bir akşam gezisi yapalım.
Ya benimkini çaldılar. Dur ben onu geri alırsam senden. Benim adım Mehmet değil.
<laughs> Hadi evine ışınlansana.
Aa doğru.
<laughs>
Aha işte bu. Ben ışınlanamadım. Heh şimdi ışınlandım.
Gel bir akşam gezisi yapayım.
Tamam.
Kulüp box açıksa ona gidelim. Ya bu kim be?
Video dur video.
Aa, hadi gel gidelim ya. Hadi gel.
Tamam ya. Uf.
Kulüp box açıksa ona gidelim.
Tamam kulüp boş ne bu arada?
Bir parti alanı. Ama yok bu değil.
Festival mi?
Gel diğer tarafta.
Ben dünyanın en hızlı arabasıyla geleceğim. Kızak yani.
Kulüp box bu iş mi? Burası sanayım.
Ne işi?
Aa, yok burası değilmiş ya.
Kulüp boş.
Of.
O zaman ne işi?
Selam.
Benim kışımı soydu.
Kim?
Liroş Chat.
Hey, var ya. Onu bir öldüreceğim ya.
Hemen eve ışınlanacağım.
Onu bir öldüreceğim ya. Hemen yasakla. Ben onu takip ediyorum, merak etme. Nereden gitti? Burada. İstek taşı yapacağım. Hadi şimdi yap. Hadi tam zamanı. Ettin mi acaba?
Ettim. Çekilsen bir. Heh, şimdi oldu. Ettim.
Hadi gel biz gidelim, akşam gezisine çıkalım. Olur mu?
Olur.
Hadi gel. Sen kimsin be? Ay ay ya.
Miloş Çaç kim?
Bilmiyorum ki.
Dur bakayım ben şunu bir yasaklayayım.
Beni yasaklamadın değil mi?
Ee.
Ben şöyle bir yapayım.
Dur bakalım. Dur bakalım. Gidiyor.
Benim bu benim.
Onu kandıracağım şimdi kapım açık diye.
Canımı, canımı sil. Ne yazıyor? Aa, bana para verdi. Oh, oh, ben, ben de sana vereyim.
Sen de bana ver. Aha, aldım.
Oh, oh, para keyfi. Oh, oh, para keyfi.
Nasıl fırlatıyoruz?
Bak şöyle, şöyle. Oh, oh, paralar, paralar. Oh, oh, paralar, paralar. Ya bu kim ya? Ay ay ya. Aha o ay beni kilitlememişsin. Nasıl giyebiliyor? Çabuk gel. He, yok başka bir şeymiş bu. Ya. Ya bir işi daha giydi. Gel. Bak oturuyor.
Nerede?
Burada.
Dur ben onu evimden şimdi çıkartırım. Yasak. Heh.
Hı. Beni yapma. Ben ben yukarıdayım, tamam mı? Beni yapma.
Liloş şimdi kapıyı açacağım ona. Bakayım çıkacak mı?
Ya ne Zeynep'i ya, ben seni tanımıyorum. Ben seni tanımıyorum. Ben
Çıktı.
seni...
Çıktı çıktı.
Çıktı mı?
Oyundan çıkmadı ama.
Oyundan çıktım. Oh gel bir akşam. Aa sabah olmuş, hadi gel bir gezi yapalım. Gel.
Bakayım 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 bakayım. Aa, çıkacağım. Oh TikTok.
Ben paramı aldım.
Ben çoktan aldım.
Hadi gel.
Her yerden para çıkıyor zaten. Her zamanki arabam. Babam bana emniyet öğretmişti.
Ben kaykayı çok iyi süreyim. Gel seni bekliyorum.
Geldim ya.
Ben senin arkana bindim. Hı, tamam.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Ee, Clipbox açıksa gidelim. Bu kim ya? Bir dakika.
O dedi.
Bir dakika. Tamam. Ya git be ya ya ya. Üstünü değiştirdim biliyorum, gel. Beni takip et. Bakayım açık mı? Bu iş değil. Diğer taraf. Yok bu yaşım. Ya kapayı ya. Öf, hadi gel. Aa gel oyun oynayalım. Buraya.
Yupi. Gel arı motor sürelim. Ben motor süreceğim.
Uhu. Ben de motor süreceğim. Oo.
Çok eğlenceli.
Yuppi, yuppi.
Çok güzel.
Ay çok güzel. Oy, oy, oy. Ay, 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 kaşar yaptım. Ay. Yeter bu kadar. Hadi gel gidelim.
Dur ben şimdi oynayacağım.
Biraz ben, ben, ben bankadan para alacağım.
Ya babam bankaya para yatırmıştı. Onu alalım gel.
Evet. Hadi gel. Buradan.
Bankiş. Bu sefer hiç uzatmayacağım. Direkt kaykay alacağım.
Bak böyle ben zıplayabiliyorum kaykayda. Sen zıplayabiliyor musun?
Evet.
Bakayım.
Vay.
Çok kolay ki.
Evet çok kolay. Aa, bankayı soydu bir işi.
Onu kesinlikle yıkamamız gerekiyor.
Aa bak gördüm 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 gördüm. Bir tane, bir tane adam vardı. Dur ben hemen kart geçiriyorum.
Bana da getir. Bana da verirsin. Bana ver şimdi onu. Şimdi bana benimle de paylaş. Sen açtın. Ben kaldım he.
Geldim.
Lan! Ka hadi.
Ya gel.
Ana geldim ya. Kim o? Yok ki.
Vardı ama.
Nereye kaçmış o bebeği?
Gel gidelim.
Tamam.
Aa, hadi bir.
Bana da ver.
Ya alamıyorum. Aldım.
Hadi gel bakalım.
Tamam.
Evimize gidelim.
Tamam geliyorum. Aa bak burada işte burada. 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 Burada ışış.
O kim?
Burada.
Tamam. Dur ben ters taklatacağım. Dur. Canım istedi çok. Bu değildi. Hangisiydi? Hangisiydi?
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada bu kim ya? İkide bir geliyor. Arkadaşlar beni eklemek istiyorsanız Klaus on üç.
Burada yazıyor. Benim de C S C S O J K K. Birazcık karışık. Ama olsun. Bakın şöyle el ele gelin çocuklar. Kasanı patlattım mı? Ne? Ne? Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.